Daha huzurlu yaşamak için meclise gönderdiklerimiz milletin huzurunu kaçırıyor.
Ya BıktıkYav. Bıktık.
Para olmaz zamanlarda dadaşlardan para isteyince onlar derler kardeş can mı ki bu verek yani bu para yani. Bisiklet savaşlarına dönmüştü. Şimdi de ampul savaşlarına döndü.
Nedir bu? Canımız pahasına gireceğiz ve alacağız.
Agiralioglu.
Ya duruşumuzu söylüyoruz. Seni sonra özel olarak alkışlayacağım. Alkışlayacağım seni.
Stalin'i savuna savuna bir hal oldunuz. En son Abdullah bu tekamülünüzü çok beğeniyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan'ı savunuyor olmanıza bayılıyorum. Yani bu bir tekamül. Yunanistan'ın 12 milyar dolarlık silah anlaşması yapmasından şöyle korkmayız. Yunanistan'ın almaya hesapladığı silah kadar parayı biz Telekom'da dolandırıldık. Yani
nedir bu? Ne istiyorsunuz tam olarak? Çıldırıyoruz artık biz.
Bir ara bana şöyle demeye başladı. Baba annemle evleneceksin. Yani çocuk düşünüyor ki herhalde bu evli olsalar bu eve gelir. Bu niye gelmiyor? <laughs> Baba annemle evlenmen lazım falan.
Parasına, puluna, kuvvetine, kudretine sakın ola yıkılmayın diye uyarmış. Sadece oraya Doğu Perinçek dememiş. Bir de Doğu diyeymiş var ya.
İttifakın sırrı Cumhur İttifakı'nın sinirli bir güç olması. Cumhur İttifakı bu kadar...
Ya BıktıkYav. Bıktık.
Türkiye konusunda ümitsiz olmayalım. Ümitsiz olmayalım. Siyaset yapalım ama gerçeklerde görelim.
Biz varız. Ümitsiz niye olacağız hocam? Biz varız. Ümidiz biz.
Gözlerinden öpüyorum, stop. Ya BıktıkYav. Bıktık.